Başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Vakıflar Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi geçen hafta mecliste görüşülmeye başlanmıştı. Bu hafta buna devam edilecek. Bu kanunun içeriğine baktığımızda aslında bir vakıflar geleneği olan, tarihsel olarak böyle bir bağı olan bir ülkede böyle bir kanunu getirmek her şeyden önce bu tarihe karşı büyük bir hakarettir. Dolayısıyla burada vakıfların özelliğini yok sayan, belediyelerin, yerel yönetimlerin, yerel demokrasinin vakıflarla kurduğu ilişki ve bunun üzerine tarihi, kültürel varlıklar üzerindeki etkilerini yok sayan bir merkeziyetçi anlayışın yine kendisini dayattığını görüyoruz. Kabul edilebilir bir kanun değil. Dolayısıyla buna karşı muhalefetimiz de devam edecek. Bu tarihsellikten, bu akıldan, bu kültüre yaklaşımdan kopuk olan bu anlayış herkesi, her şeyi özelliğinden kopartarak, merkezileştirerek aslında bir yönetim anlayışını bu vesileyle de bir kez daha bizlere sergilemekte. Tabii ki bunun arkasında yatan en önemli mantıklardan biri kuşkusuz ticari akıldır. Her şeyi ticarileştiren bir anlayışla bu kültür varlıklarını, bu değerleri de bir piyasacı anlayışla yönetme anlayışıdır ki bu kanunun acilen geri çekilmesini bir kez daha burada talep ediyoruz. Aslında tabii dönüp baktığımızda meclisin esas gündeminin ne olması gerektiği, nelerle uğraşması gerektiğini herkes çok iyi biliyor. Biliyorsunuz komisyon 16 toplantı bileşim gerçekleştirdi. Milli İçişleri Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın dinlenmesiyle komisyonun görüşmeleri sona erecek ve sonrasında da bir rapor yazımına geçilecek. Tabii ki en başından beri iddia ettik, dedik ki komisyon asıl işlevine odaklanmalı, oyalanmamalı. Geldiğimiz merhalede önemli bir aşamadayız. Bu aşamanın iyi değerlendirilmesi ve artık yasamaya dair faaliyetlerinin bir an önce hayata geçmesi önceliğimizdir. Umuyoruz ki kaybedilen zamanın da telafisiyle yıl sonuna kalmadan beklenen yasalar meclis gündemine gelecek ve yasallaşacaktır. Bu tabii bizim umudumuz. Bu umudun gerçekleşmesi için de gereken çabayı ortaya koyacağız. Tabii meclisin gündeminde olması gereken en önemli konulardan biri de yargı paketleri. Biliyorsunuz geçen yasama dönemi kapanırken bir 10. yargı paketi hayata geçmişti ve o yargı paketinin toplum beklentilerinden bu denli uzak olması ve adeta içinin boş olması sonucunda bütün toplumda bir beklenti vardı ve o zaman hem Adalet Bakanı hem Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkanı Sonbaharda yeni yargı paketlerinin geleceğini ve toplumun beklentilerinin karşılanacağını söylediler. Özellikle de bu yargı paketlerinin içinde infaz eşitliğine yönelik ve yasalardan kaynaklı eşitsizliklerin, adaletsizliklerin ortadan kalkmasına yönelik düzenlemeler olacağını dile getirdiler. Fakat şu anda 11. yargı paketinin hazırlıkları var. Kamuoyu bunu tartışıyor. Yine o pakete bakıyoruz. O paket aslında bu beklentileri karşılamaktan çok çok uzak. İnfazdaki eşitsizlik devam ediyor ve yasaların ortaya koymuş olduğu adaletsizlik hala Türkiye'deki cezaevi gündemlerinin başında geliyor. Tabii ki çok sayıda mağdurun olduğu bir ülke bu ülke. Bu adaletsizliklerden kaynaklı çok sayıda mağdurun olduğu bir ülke. Bu mağduriyetlerin gitmesini bekliyorlar. Bu mağduriyetlerin sona ermesini bekliyor insanlar. Fakat bu konuda bir düzenleme olduğuna dair henüz bir ortada belirti yok. Bakın birkaç tane örnek vereceğim. Bu birkaç örnekle aslında size bir cezaevi tablosu çizmiş olacağım. Mehmet Emin Çam, 73 yaşında bir hasta tutsak, böbrek ameliyatı geçirmiş, kalp krizi geçirmiş ve hastaneye gidip gelmesi bile büyük bir risk taşıyor fakat cezaevinde. Hasta bir tutsak ve hala cezaevinde. Mehmet Emin Çam yalnız mı? Hayır. 1600'den fazla hasta tutsağın olduğu bir ülkeden bahsediyoruz ve hasta tutsaklar konusunda hala meclisin gündeminde düzgün bir yasa teklifi söz konusu bile değil. Bir başka isim Hatice Yıldız, yaşlı, 76 yaşında. Hatice Yıldız neden cezaevinde? Cezaevine para göndermiş. Cezaevine gönderdiği para ne kadar? 250 lira. Hatice Yıldız neden yargılanıyor? Terörü finanse etmekten. 250 lira evladına para gönderiyor. Hatice Yıldız cezaevinde 4 yıl 2 ay ceza almış. 4 yılın altında ceza alsaydı yatmayacaktı. Ama özellikle 4 yıl 2 ay verilmiş. 2 ay üzerine konmuş ki cezaevine girsin diye ve Hatice Yıldız bu yaşına rağmen ve birçok hastalığına rağmen cezaevinde. Bir başka örnek Sincan Kadın Cezaevi. Sermin Demirdağ. 2021'den beri yani geride bıraktığımız 4 yıl boyunca gözlem idare kurullarının, idari gözlem kurullarının uygulaması sonucunda cezaevinde tutulmaya devam ediyor. İnfazı dolmuş ama hala cezaevinde. İnfaz yakma denen bir şey var. Ve infaz yakmanın yöntemi şu. Gözlem İdare Kurulu'nun karşısına çıkıyorsunuz. Size iki soru soruyorlar. Bu kurul Adeta bir üst mahkeme gibi. Yani yargı süreci tamamlanmış, cezası tamamlanmış, cezasını yatmış ve bütün bunlardan sonra karşınızda bir üst mahkeme çıkıyor ve sorular şu: pişman mısınız? Örgütte kaç kişi silah bıraktı? Ya da bunun gibi akla hayale gelmeyecek saçma sapan sorularla orada infazlar yakılmaya devam ediyor ve Sincan Kadın Cezaevi'nin bir özelliği var. Orada tutsak olan kadınların hiçbirinin tahliyesine olanak tanınmıyor. Tam 21 kadın tutsak sırf bu uygulamadan dolayı infazlarını tamamlamış olmalarına rağmen o döneminde üzerinde ilave cezalar yatmaya devam ediyorlar. Neden? İşte bu uygulamalar nedeniyle. Dolayısıyla meclisimizin gündeminde olması gereken konular bunlar. Mağduriyetler neredeyse o mağduriyetleri ortadan kaldıracak bir adres olmalı meclis. Biz neyle uğraşıyoruz? Vakıflar Kanunu. Neden? Kültür varlıklarını nasıl pazarlarız, nasıl ticarileştiririz diye. İşte mesele budur. Esas gündemimiz mağduriyetlerin olduğu yerlerde mağduriyetleri gidermek olmalı. Onun da birinci adresi kuşkusuz ki cezaevleri. Tabii mecliste bir başka gündem daha var sayın basın emekçileri. Bütçe. Bütçe Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşmeler başladı. Bütçe görüşmeleri sürüyor ve bir bütçe geldi karşımıza. Bütçenin başlığını şöyle ifade ettiler. İstikrar ve refah bütçesi. Evet, istikrar ve refah bütçesi olarak sunulan bütçenin nedenli bir istikrarsızlığın kaynağı olduğunu, nedenli refahın aslında sermayenin refahı olduğunu ifade etmekten başka bir özelliği yok. Neden bunu söylüyorum? Biraz önce enflasyon rakamları açıklandı. Zaten o rakamlara dönüp baksanız anlarsınız ki bu ülkenin bütçeleri istikrar sağlayamıyor. Enflasyon rakamlarını 2.55 olarak açıkladı TÜİK. ENAG 3.75 olarak açıkladı. Yuvarlak olarak söylüyorum rakamları. Ve arada %50 fark var. Yıllık enflasyonda neredeyse %100'e yakın bir fark var. Yani TÜİK emekçilerin, emeklilerin hakkını gasp etmeye, çalmaya devam ediyor. Bu ayda %1,5 çaldı. Toplamda %30 çalmış durumda. Bu da en iyi olasılıkla söylediğim rakamlar. Yani TÜİK suç işlemeye devam ediyor. Fakat bu suçu işlerken kendi başına işlemiyor. Talimatla işliyor. Enflasyon rakamları bunu bize gösteriyor. Şimdi bu enflasyon rakamlarının bize gösterdiği şey şu. Dezenflasyon programı Başarısızdır. Dezenflasyon programı 2 yıl geçmiş, çökmüştür. Ve bu programın çökmesinin en önemli nedenlerinden biri de aslında bütçelerdir. Yani geriye doğru baktığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi her yıl aynı bütçeleri aynı anlayışla hazırlıyor. Bu aynı anlayışla farklı sonuçlar elde etmeye çalışıyor. Bu mümkün değil. Dolayısıyla bu denli aslında sağlıksız bir anlayışla hazırlanan bütçelerin ekonomiye sağlayacağı hiçbir olumlu katkı yok. Olumlu katkı olmadığı sürece de aslında yaşadığımız sorunlar devam edecek. Bu yapısal sorunlar devam edecek. Günlük hayatımızda yaşadığımız hayat pahalılığı, işsizlik gibi sorunlar devam edecek. Bütçeye dönüp baktığımızda bunu görüyoruz. Peki Hazine ve Maliye Bakanı ne diyor? Aslında geçen günkü konuşmasında dedi ki şimdi ikinci evreye geçiyoruz. Yani bugüne kadar birinci evreymiş. Şimdi ikinci evreye geçiyoruz. Dolayısıyla Hazine ve Maliye Bakanı aslında ekonominin hastalığını teşhis etmiş oldu. Yani kanser haline gelmiş bir ekonomiden bahsediyor. Şimdi ikinci evreye geçiyoruz. Böyle devam ederse üçüncü evre, dördüncü evre, sonuçta da terminal dönemi artık geçmiş olsun. Böyle giderse gidişat bellidir. İkinci evreden kastı aslında hastalığın geldiği aşamayı gösteriyor. Her ne kadar kendi bunun farkında değilse de ortadaki tablo budur. Tablodan birkaç tane rakam vereyim size sayın basın emekçileri. Bütçeye baktığınızda neden hastalığın ilerlemeye devam edeceğini anlamanız için. Şimdi enflasyonla ilgili kısmını söyledik. Enflasyon %33'ler civarında yıllık bazda. Yıl sonu itibariyle de %35 civarında tamamlayacak. Emekçiye %11 zam veren, memura, emekliye bu zammı reva gören ve gelecek yıl enflasyon hedefini %16 koyan bu kurmaylar şu anda %35'lere ulaşmış bir enflasyon var. Peki bütçeyi hazırlarken hangi projeksiyonla hazırlıyorlar? Sadece yeniden değerleme oranına baksanız %25'in üzerinde. Yani halka yalan söylüyorlar. %16 falan yok. Öyle bir projeksiyonun tutma ihtimali yok. Çünkü yeniden değerleme oranını %25 yapmış. Yani minimum beklenti 2026 yılı enflasyon rakamı %26. Uyumlu. Yani 26'da 26, 27 yılında 27. Demek ki enflasyon yükselmeye devam edecek.
Halka yalan söylüyorlar. Başka yalanları da var bütçeye baktığınızda. Bütçede faiz artışları, faiz ödemeleri artışı yüzde kaç? %40. O da başlangıç ödeneğinde %40. Sene sonunda bunun ne olacağını varın siz kestirin. Dolayısıyla faiz ödemeleri %40 artacak. Siz faizlere bu kadar çok kaynak ayırdığınız bir yerde ekonomide istikrar sağlayabilir misiniz? Mümkün değil. Dünyada bir örneği görülmüş değil. Siz faizlere bu kadar çok kaynak ayırdığınız bir yerde gelir dağılımında adaleti sağlayabilir misiniz? Hayır. Zaten böyle bir kaygıları da, dertleri de yok. Nereden anlıyoruz bunu? Emekçiye %11, sermayeye %40. Aradaki fark aslında servet transferidir, gelir transferidir, gelir dağılımının adaletsizliğe mahkum edilmesidir. Bir başka rakam vereyim. Vergiler. Vergide adaletsizlik devam edecek. Bunu anlıyoruz. Nereden mi anlıyoruz? Beklenen gelir vergisi 3.2 trilyon. Peki vergi harcamasına kadar 3.6 trilyon. Vergi harcaması nedir? Sermayeden, yani vergisini ödemesi gerekenlerden vergi almaktan vazgeçmenizdir. Evet, sermayenin 3.6 trilyon vergisinden vazgeçiliyor ama 3.2 trilyon gelir vergisi toplanacak. Demek ki bu sermayeden toplanmayacak. Kimden toplanacak? Emekçiden toplanacak. Emekçilerin vergi yükü bununla sınırlı mı? Hayır. Neden? Çünkü dolaylı vergilere bakıyorsunuz. Dolaylı vergilerdeki artış da o kadar devasa bir artış ki, peki bu dolaylı vergileri kim öder? Onu da emekçiler öder. Dolayısıyla emekçilerin üzerindeki vergi yükü %40'lara ulaşmış durumda. Peki sermayenin üzerindeki vergi yükü görünen %20, fakat muafiyet, istisna ve bu vergi harcamalarını düştükten sonra sermayenin üzerindeki vergi yükü adeta sıfır. Çünkü ödedikleri vergiyi de bir şekliyle fiyatlara yansıtıyorlar. İşte enflasyonun nedeni de bu. Almadığınız vergi, denetleyemediğiniz vergidir. Dolayısıyla hem vergiyi ödemiyorlar, hem vergi harcamasından yararlanıyorlar, hem de bütün yükü fiyatlar aracılığıyla emekçilerin, halkın, emeklilerin sırtına yüklüyorlar. İşte bütçe budur. Peki bu bütçede başka rakamlar da var mı? Evet var. Mesela güvenlikçi akıllı hazırlanan bir bütçe demiştik geçen yıl. Bu yıl daha da artmış. Geçen yıl güvenlik sektörüne ayrılan para 40 milyar dolarken bu yıl 51 milyar doları geçmiş durumda. Yani payı, miktarı giderek artıyor. Bütçenin %11.5'i güvenlik bürokrasisine, militarist akla gidiyor. Neden?
Böyle bir sorunu mu var ülkenin? Hadi geçmişte bahaneniz vardı ama 27 Şubat'taki gelen deklarasyonla beraber Sayın Abdullah Öcalan'ın ortaya koymuş olduğu bu yeni dönem stratejisiyle, perspektifiyle beraber artık bahaneniz de yok. Dolayısıyla demokratik siyaset stratejisinin bu denli silaha ihtiyaç duymadığı bir süreci yaşarken siz hala silaha neden bu kadar çok kaynak ayırıyorsunuz? Aslında bu da işte yaşadığımız yoksulluğun, yaşadığımız sıkıntıların en önemli nedenlerinden biri. Dönemin ruhuna uygun bir bütçe hazırlamanız gerekirdi. Ekmek ve barış için bir bütçe hazırlamanız gerekirdi. Ama bırakın ekmek ve barış için bütçe hazırlamayı, siz sermaye ve savaş için bütçe hazırlamaya devam ettiniz. İşte DEM Parti'nin hazırladığı bütçenin başlığı budur. Ekmek ve barış için bütçe. Biz toplumcu anlayışımızla, toplumcu bütçe anlayışımızla aslında meseleye baktığımız pencere bambaşka bir penceredir. Toplumun ihtiyaçlarını önceleyen, onların kararlarıyla hareket eden ve bütçesini de bu şekilde oluşturan bir anlayışla yaklaşıyoruz. Toplumun tüm mağdur kesimlerini, tüm mağdur kesimlerini dikkate alan bir yerden meseleyi ele alıyoruz. Evet, emekliler, emekçiler, kadınlar, engelliler, gençler, topyekün ülkenin %85'i mağdurdur. Bu %85 halktır ve bu halkın ihtiyaçlarını, gereksinimlerini karşılayacak bir bütçe yapmak gerekiyor. Yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz. Nerede mi? Muş'ta, Varto'da yapıyoruz. İşte gidin Varto'ya, Varto ilçemizin yapmış olduğu bütçeyi inceleyin. O bütçenin adı katılımcı bütçedir. Yani yerel demokrasinin bütçe anlayışı orada karşınıza çıkar. Halkla toplantılar yapılır. Halkın ihtiyaçları bizzat halkla beraber belirlenir. Eldeki olanaklara göre, kaynaklara göre o doğrudan katılım, doğrudan demokrasi anlayışıyla bütçe biçimlenir, halkın onayına sunulur ve planlanır. O demokratik planlamayla bütçe hayata geçirilir. İşte bütçe anlayışı budur. Dün yerel yönetim konferansımız vardı. O konferansta Tuncer Başkan şöyle bir söz etti. Dedi ki, demokrasimiz hastalıklıdır. Bu hastalıktan kurtulmanın yolu yerel demokrasidir. Evet, çok doğru bir tespittir. Bu demokrasinin, bu kusurlu demokrasinin, bu otoriter rejimin baskısı altında inleyen demokrasinin kurtuluşu yerel demokrasiden geçiyor. Ekonominin kurtuluşu da katılımcı bütçe anlayışından geçiyor. Yani daha fazla yerel demokrasi, daha fazla katılımcı bütçeyle ancak bu sorunları, bu hastalıkları aşabiliriz. Değerli basın emekçileri, hastalık deyince her yere sirayet etmiş bir hastalıktan bahsediyoruz. Futbolda da hastalık kendisini gösteriyor.
Hafta sonu iki tane derbi izledik. Bu iki tane derbiye baktığınızda eğer bu futbolsa seyrettiklerimiz, İngiltere'de oynanan ne? İspanya'da oynanan ne? Almanya'da oynanan ne? Fakat bu derbide sahada oynayan oyuncuların değerleri o kadar yüksekti ki bugün adeta Avrupa'nın ilk 10 kulübünün içine girebilecek bir mali büyüklük var ama ortadaki futbola bakın. Burada bir çarpıklık var. Bu çarpıklığın nedenli büyük bir hastalığı barındırdığını aslında geçen hafta ortaya çıkan bahis meselesiyle bir kez daha öğrenmiş olduk. Yasa dışı bahis aslında futbolu nedenli kirlettiğini görüyoruz. Yasa dışı bahisin ulaştığı rakam 55 milyar dolar. Bu kara para, kara ekonomi, bu yasa dışı bahis işi futbolu kirletmiştir. Tabii hani o mübarek hayvana sormuşlar, demişler ki boynun niye eğri? Demiş nerem doğru. Dolayısıyla bu ülkede her şeyin bu kadar çarpıldığı bir yerde futbolda da temiz bir futbolu ya da iyi bir futbolu görmek mümkün değil. O yüzden bu bahis meselesinin üzerine çok kararlı bir şekilde gidilmelidir. Savcılıkların bu konuda çalışmaları vardır. Bu konu olabildiğince yaygın bir şekilde herkese ulaşacak şekilde ele alınmalıdır. Futbol kulüplerine bu kadar gelir elde edip bir işçi kadar, bir emekçi kadar vergi ödemeyen futbolcularından kulüplerin bu kadar borca girmesine rağmen bu ortaya çıkan rezaletlere kadar bütün boyutlarıyla ele alıp incelenmesi, geriye doğru ne kadar gidebilirse gitmesini buradan bir kez daha dile getirmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa onları yanıtlayayım. Buyurun.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmede Meclis Komisyonu'nun İmralı'ya Öcalan'ı ziyareti gündeme geldi mi? Ve Öcalan'a umut hakkı gündeme geldi mi?
Bizim partimizin İmralı heyeti bu tür görüşmeler sonrasında açıklama yapıyor ve biz de ilkesel olarak, genel olarak heyetimizin bu konularda açıklamasını tercih ediyoruz. Dolayısıyla hem görüşmenin içeriği hem sonrası gelişmelere dair heyetimiz açıklama yapmaya devam edecek. Bugün de adaya gidiyorlar biliyorsunuz, Sayın Öcalan'la görüşmek üzere. Ondan sonra da açıklamaları olacaktır. Sürecin gelişimine dair yaptıkları açıklamalardan şunu çok net söyleyebiliriz ki umut var bekleyişlerimiz söz konusudur. Bu umut var bekleyişlerimize karşılık adımların atılması en sağlıklı yol olacaktır.
Bu son sorumuzda Sayın Cumhurbaşkanı yine bu anlamda olumlu bir görüşme yapıldığını anladım.
Evet, Pervin Başkan böyle bir açıklama yaptı. Takip ettiyseniz biliyorsunuz. Umutluyuz dedi, olumlu geçti dedi. İşte bu umudun artık hayata geçmesi için gerekli adımların atılmasını bizler de bekliyoruz.
Peki komisyonun İmralı'ya gitmesine yönelik herhangi bir hazırlık var mı?
Şu anda bildiğimiz kadarıyla yok ama böyle bir beklenti var. Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar.